Babalık davaları davası aile mahkemesinde e, ve tarafların e, davanın açıldığı tarihte veya doğum, çocuğun doğumu tarihinde ikametgah adreslerinden e, bulun, yakınlarında bulunan mahkemede dava açıldığında öncelikli olarak babalık karinesi ispatlanması, ispatlanma amaçlanacaktır. Kanun diyor ki evlilikten çocuğun doğumu tarihin doğumundan önceki üç yüzüncü gün ile yüz sekseninci gün arasında cinsel ilişki söz konusuysa bu kişi karine gereği babadır. Bu karine mevcutsa buna ek olarak çocuğa ve babaya D N A testi gibi kan alımı ya da diğer test, testler yapılarak bu karineyi desteklemeye çalışılacaktır. Bu karineyi de tabii ki baba da bu karineye karşı e, çürüt, iddiada bulunurken bu karineyi çürütmeye çalışacaktır. Eğer babalık karinesi e, desteklenmişse, yani babalık davası kabul edilmişse çocuk e, artık babanın kütüğüne geçecek ve çocuk babanın mirasçısı olabilecektir.